Arkadaşlar merhaba, PartyTube'a hoş geldiniz. Yepyeni bir konseptimiz, yepyeni bir konuğumuz var. Kim o? Bedirhan Soral.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni gece hayatına hazırlayacağız. Böyle barın arkasında.
Tamam. Nasıl yapılıyor, nasıl kokteyl hazırlanır vesaire.
Ya evet ya bir barmenin ihtiyacı olan bütün seksiliğe sahipsin ama birazcık da teknik bilgi gerekiyor dediler. Onları da alalım madem burada.
Ben de çok az o.
Yüz yüze değil sırt sırta dönüyoruz ve ben anlatıyorum.
Hı hı.
Ben aynı zamanda yapıyorum. Sen bakmadan benim yaptığım aynı şeyi yapabiliyor musun?
Peki böyle zor durumda kalırsam Yiğitcan'ı falan arayabiliyor muyum?
Alo, alo, aşkım susma.
O zaman kokteyle hemen başlayalım. Hiç uzatmayalım.
Başlayalım.
Okey. Bugün malzemelerimiz. Şimdi kontrol ediyoruz. Biberimiz, biberiyemiz var mı? Var. Kan portakalımız var.
Biberiyemiz var.
Elmamız, yeşil elmamız, lime'ımız var.
Hı hı.
Meyveleri tamamladık. Diğer tarafta narenciye karışımımız var mı? Şu büyük şişede turuncu renkli hafif.
Ben bunları alayım mı tezgahıma şu an? Ne yapayım?
Şu an ilk önce bir check kontrol yapalım.
Tamam.
Onun arkasında passion fruit'ümüz var. Onun arkasında tarçın şurubumuz var.
Hı hı.
Ve alanı anlattığıma göre direkt başlayabiliriz. Şimdi shaker'ın içerisinde elmadan belirli bir parça bölerek,
Elmamızdan bölüyoruz.
evet elmamızdan bölüyoruz belirli bir parça ve bundan garnitür yapabilmek için belirli bir kısmını da ayırıyoruz. Sonrasında bu ince parça böldü.
Peki bunu küp mü bölelim? Nasıl yapalım?
Vallahi senin gönlün nasıl istiyorsa, ben tam olarak nasıl böldüm?
Hocam söyleyeceksin, ben ne bileyim yani şu an.
Vallahi ben küp değil böyle konik bir şekilde, altı üçgene benzeyen şekilde, altı hafif yayvan
Tamam, ben böldüm. Şu an atıyor muyuz bunları? Yarısını böldüm.
içine atıyorsun ama.
Tamam.
Okey, bunları içine attıktan sonra biberiye ile elmaları birlikte eziyorsun.
Attık. Bir şey soracağım. Elmanın hepsini atayım mı yoksa yarısını mı?
Vallahi kestiğin kısmını at.
Yarısını kestim, yarısını attım. Tamam. Biberiye dedik.
Biberiye ile elmayı ezdikten sonra üzerine dört C L kadar
Biberiye de kaldım ben şu an. Biberiyenin hepsini mi atıyoruz? Çok karıştı şu an kafam.
biberiyenin içerisinden sadece birkaç parça bölüp at demiştim.
Tamam.
Bu taraftan ee, narenciye karışımımızdan içerisine dört C L kadar koydum. E, passion fruit'ten dört C L kadar koyuyorum.
Turunç karışımımızdan dört siyel koyuyoruz.
Hı hı. Ve tarçın şurubumuzdan da bir buçuk C L kadar koyuyorum.
Turunç karışımı.
bir buçuk C L tarçın şurubumuzdan koydum. Ve tabii ki beş C L, beş buçuk, altı C L kadar da vodka koyacağım.
Tarçın şurubu bir buçuk siyel. Çok kafam karıştı şu an. Dur, çok hızlı gidiyorsun ya.
Hızlı mı gidiyorum?
Evet, tarçın karışımımı koydum.
Ama bir yandan anlatıyorum. altı C L kadar vodka da koydum. Ben hazırım.
Siyel vodka.
Nasıl gidiyor Bedirhan? Yapabiliyor musun?
Kaçırdığım yerler oldu. Çok hızlı anlattın ya.
Ne kaçsın? Hemen. Bana Reci dedi ki bekleme. Onu birazcık koştur. Bootcamp'te dediler.
Bir şey soracağım. Bundan koyuyor muyduk ya? Bunu unuttum ben.
Ne koydum biraz önce?
Turunç karışımı koydum. Tarçın koydum. E, elmamızı, biberi, biberiyemizi koydum. E, vodkamızı koydum. Bu kadar.
Adam terledi terledi. Şöyle bir dur.
Evet ya.
<laughs> Okey, tamam.
Ter içinde bıraktım beni.
Burada e, ne koyacağını biraz önce söylediğim için tekrar söyleyemeyeceğim.
Tamam, okey. Ben, ben o zaman tamam kafama göre
Mantık yürütmen, mantık yürütebilirsin istersen. Ben burada kokteyl şey
şundan da bir yarım siyah koyuyorum ya.
yarım siyah.
Eziyor muyuz?
Kamera kaydı aldı değil mi? Ben anlattım. O duyamadı.
Abi kaçırıyorum, kaçırıyorum. Çok hızlı anlatıyorsun.
Ama parça parça, tane tane anlattım.
Tamam, ben eziyorum. Ben bildiğimi yapıyorum. Muhtemelen çok güzel olacak.
Abi kokusu müthiş olacak. Onu biliyorum. Biberiye, tarçın ve yeşil elma zaten birleştiğinde ister istemez kötü bir şey ortaya kolay kolay çıkartmaz. Benim de yaptığım gibi aynı şekilde böyle havanda bütün her şeyi koyduktan sonra bir kere daha dövmen iyi olmuş.
Tamam.
Şimdi ben shake'e geçtim.
Biraz daha yavaş anlatsaydım.
Biraz daha yavaş mı anlatsaydım? Ama bu eğitim kısmının challenge'ı. Boş shake yapıyor gibi geliyor ses. Süper.
Bunu nasıl açacağımızı... Bunu nasıl açıyoruz?
Bir, bir sonraki videoda Bedirhan'cığım bununla alakalı sana yardımcı olmak isterdim ama bu bir challenge. Bir sonraki bölümde açtım.
Ya hatırlıyorum şöyle vuruyorduk, bir şey yapıyorduk ama. Hah, yes.
Lan bunun bir tekniği vardı derken buldu bu arada tekniği. Her ne olursa olsun.
Sen anlatmaya devam et ama şu an ne yapıyoruz?
Ben ondan sonrasında bunu bol buzlu bardağın içerisine ilk önce bardağımı buzladım. Sonrasında bu yaptığım karışımı hem iki kere süzüyorum. Bir büyük parça süzgeçten bir de ince bir parça süzgeçten geçiriyorum.
Süzgeçten bardağa mı geçiriyoruz yoksa... Bence buraya. Şu an inisiyatif alıyorum yani.
Bardağa dök, bardağa dök.
Bardağı mı?
İkili süzgeç var ya şöyle Hawthorne Strainer'la Fine Strainer.
İsimlerini de çok iyi biliyorum ya onların ben.
Şunun adı Hawthorne. Hadi bir kopya vermiş olayım. Aynen. İçine girenlerden. Bak bardağın shaker'ın içerisine şöyle giriyor.
Tamam.
Aynen.
Şöyle tutuyoruz.
Çay süzermiş gibi dökeceğiz sonra. Şu küçük süzgeç, o ufak partikülleri görmek istemiyorsan bardağın içerisinde o işe yarayabilir. Ama görmek istiyor da olabiliriz.
Görmek istiyorum ben ya.
Bilemem. Ben biraz önce...
Biraz şey olsun. Doğal bir ürün olsun.
Süper. Sonrasında böyle bir elma yelpazesi yaparak kokteylimizi süsleyeceğiz. Ama bu aşamada yaparken sevgili Parti takipçileri bakın şöyle bir garnitür yapıyoruz ya. Bu aşamada böyle ince bir bardağımız varsa bardağın kenarına direkt şöyle bunu da takabilirsiniz.
Elma partikülleri.
Bu da böyle kalır.
Bardağımızın kenarına takıyoruz.
Kaldı.
Tamam.
Bardağın kenarına takmaya da bilirsin Bedirhancığım. Sen, sen ne istiyorsan ya.
Takmayalım mı? Lime falan hiç anlattın mı? Oraları ben kaçırdım.
Lime anlatmadım. Sırası geldiği zaman anlatacağım.
Tamam.
Bu karışımı bu şekilde hazırladıktan sonra arkadaşlar hem arkadaşlarıma anlatayım hem Bedirhan'a anlatayım. Lime'ın kafasını ve kıç kısmını aldıktan sonra ortadan ikiye bir daha bölüyoruz.
Çok zorlandım.
Bakın ilk önce bir lime'ı diklemesine dörde bölüyorsunuz, sonra bir daha bölüyorsunuz. Gördünüz mü?
Artık bana anlatmayı bıraktın.
Buna artık karpuz dilimi oluyor. Evet, kokteyli hazırladıktan sonra elma garnitürünü yapıyorsun. Lime'ını bir dilim sıkıp içine atıyorsun. Kan portakalından hatta var ya böyle dik çekirdeğini almayacak gövdeden şöyle güzelce kestin. Ya kan portakalının güzelliğine bakar mısın ya? Ya gerçekten özene bözene yara...
Bunun peki normal portakaldan farkı ne? Biraz greyfurt gibi bir...
Aroma profili birazcık daha acı. Washington'un karasal iklimle buluşmuş hali. Bakın. Dehydrator'da kuruttuğunuz zaman da çok güzel bir görseli çıkıyor. Hemen bardağın yan tarafına bunu takabilirsiniz.
Ben biraz içine sıkacağım.
Çok güzel oldu ya. Hatta bundan bir de üzerine zest yapabilirim. Zest biliyorsunuz aromaların ve yağların narenciye kabuğunun içinden çıkıp bardağın üst kısmına sıkılmış hali. Zest kabuk sıkabiliriz içerisine. Sıktık. Ve bu aşamada
Mükemmel oldu bence şu an.
bence de mükemmel oldu. Böyle kabuğumuzdan ufak bir dekor yapıp elmanın altına doğru da bir parça biberiye ile beraber son olarak bu işlemleri tamamlayabiliriz. Süper. Hazır mıyız Bedirhan?
Hazırız.
O zaman kokteylleri yan yana getirme zamanı geldi. Süper. Şimdi şöyle bıraktım. Öncelikli olarak ya bana
Evet. Çok hızlı anlattın. Yani çok hızlı anlattın. Karıştı her şey. Elim ayağıma dolaştı.
abi bu bootcamp'e girdin, gezdin, dolaştın, öğrendin, birçok teknik biliyorsun.
Olmadı. Abi zaten onları kullandım ben şu anda yani. Oradan aklıma gelen her şeyi.
Kullandığın kadarla işte şimdi bana dedi ki Recep, Bedirhan senle yarışmak istiyor dediler. Ya <laughs> ya dediler ki Bedirhan seni gözüne kestirmiş dediler.
Hiç öyle bir hiç öyle bir iddiam yok ki benim. Niye öyle bir şey?
Ben de tamam dedim yani. Anlatayım anlatayım ama anlatmadığımız bazı şeyler var.
Ya şu farka bakar mısın yani? Şu tat farkı.
Bardak seçimin birazcık daha kendini gösterebilecek bir bardak seçimi yapmanı beklerdim.
Bir kere benim önüme üç tane bardak kondu. Ya bunların arasından da bunu seçtim.
Süper.
Bence seninkine yakın bir bardak seçmişim en azından. Yani güzel bir seçim olmuş.
En azından. Bu tarafta kan portakalını keserken şu gövde kısmı çok güzel gözükmediği için ben genelde garnitür yaparken bunu hemen bir santim kenarından alırım kesiyi.
Hı hı.
Bu orta kısmını yemelik kendime ayırırım. Bak bu sefer şeritleri daha güzel bir hat çıkıyor. Ve bundan şöyle ince bir dilim alırım. Ve direkt görsel olarak şöyle kıyaslayacak olursak
Evet.
Bayağı fark oluyor aralarında. Bunu küçük bir bardak seçtiğimiz için daha güzel olabilir. Elma, elmada da şöyle bir yelpaze seçimi yapabilirdik. Bardağımız küçük olduğu için yine burada göstereceğim.
Hı hı.
Geri kalan... Oo, sen bayağı elma ezmişsin.
Ben bayağı bir bütün elmayı ezdim. Muhtemelen bayağı ekşi olacak değil mi?
Yo, çok ekşi olmaz ama tadı ağırlıklı olarak elma ve tarçında kalacakmış gibi geldi. Bak, alt tarafını düzledikten sonra ardışık olarak dört çizgi elma kestik ve bunları böyle iskambil kağıdı gibi açabiliyoruz.
Hı hı.
Ve bunu bardağın kenarına takabiliriz. Ve biberiye de şu şekilde kaldıktan sonra da süsleyebilirdik.
Onu süslemedim hiç ben biberiyeyle ya.
Böyle bir süsle beraber bir tık daha kurtarılabilir. Şimdi tadına bakalım.
Biraz daha benzedi şu anda, evet.
Oh. Tarçın ön planda. Gel istersen sen benimkine bak, ben ona bakayım.
Bir, bir bakayım şuna ya, çok merak ettim.
Tamam, hadi bir bak bakalım.
Bunda bayağı tarçın ön planda. Seninkine bakayım.
Fena değil, olmamış.
Çok güzel olmuş. Bunda da turunç karışımı çok fazla ön planda bence.
Bence bu da güzel bir kokteyl bu arada. Tat olarak tutturmuşsun. Ama farklı bir şey tutturmuşsun ya ki sana kötü diyemem.
Kafama göre. Hı hı.
Passion fruit desem var mı? Var. Tarçın var mı? Var. Elma var mı? Biberiye var mı? Hepsi var.
Yani mükemmel bir oranda değil ama en azından.
Ya evet, buradaki istediğimiz denge.
Bakayım ben biraz buna.
Ben şuna bir daha dönüyorum.
Hı hı.
Böyle daha çok. Bunda passion fruit birazcık daha önde.
Şu an buna döndüm ya, bayağı fark var arada.
O birazcık, o elmada birazcık daha ön planda.
Çok daha güzel olmuş. Ben buna şey eklemedim, e, varyasyon eklemedim.
Ben de eklemedim.
Köpüklü ama seninki.
O güçlü kollarımdan kaynaklı. Sabahleyin altıda kalkınca. <laughs> Ben beğendim bu arada ya. Evet arkadaşlar, tadımımızı yaptık, challenge'ımızı yaptık. Bootcamp sonrasında Bedirhan'ın yarattığı lezzet son derece güzel ama tabii ki bizim anlattığımızın tam aynısı olmamış. Ufak farklarla beraber son derece içilebilir, keyifli bir kokteyl yaratmasına rağmen bunlar kardeş. Onurcan'la Yiğitcan gibi aslında içleri aynı ama tiplerinde bazı farklılıklar olmuş.
Yine de tam istenilen olmadı.
Olmadı. Senin de ikizin var galiba.
Hı hı.
Sen beni anlarsın o zaman.
Olmuyor, anlıyorum, anlıyorum.
Olmuyor abi, anlamıyorsun.
Olmuyor, aynen.
İşte aynı olmuyor. Aynı olmuyor.
Farklı.
Farklı. Siz de küçükken aynı giydirirler mi?
Pembe giydim hep.
<laughs> Eyvallah.